Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği beşinci Uluslararası Altın Medya Ödül Töreni'ndeyiz. Şimdi yanımızda çok şık bir hanımefendi var. Dilbar Hakimzade, yılın en iyi çıkış yapan kaş pudralama uzmanı. Hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyiz.
Bu gece ödül alacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Bu yani kendi adıma değil, yani bütün ekibim adına e, o ödülü almak istiyorum. E, çok heyecanlıyım şu anda.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
E, aşağı yukarı on senedir kaş pudralama, microblading, dip liner, eyeliner bunları yapıyorum.
İlk ödülünüz mü olacak?
İlk ödülüm olacak.
İlkler güzeldir. İnşallah bundan sonra daha nice güzel ödülleriniz olur.
İnşallah.
Sizi ilk ödülünüzü almak üzere kırmızı halımızdan içeri uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ve yılın en iyi çıkış yapan kaş pudralama uzmanı Dilbar Hakimzade'yi alkışlarla sahneye davet ediyoruz efendim. Dilbar Hakimzade yılın en iyi çıkış yapan kaş pudralama uzmanı. Yine çok zarif bir hanımefendi geliyor yanımıza. Hoş geldiniz Dilbar Hanım. Çok zarifsiniz maşallah size. Duygu düşüncelerinizi alalım.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle eşime, arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bu gece benimle birlikteler. Bu ödülü kendi adıma değil, ekiplerim adına almak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hemen bir fotoğraf alalım. Evet Esin'cim, gözüm yollarda kaldı. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Dilbar Hanım, tebrik ederiz. Başarılarınız daim olsun.